Evet arkadaşlar, günaydın. Başak'la bugün beraber ne yapıyoruz Başak?
Günaydın. Balona binmeye geldik.
Balona binmeye geldik. Özlem Hanım, duygularınızı alalım efendim. Balona bineceğiz. Ne düşünüyorsunuz?
Valla ben üç gündür mesaiye gelir gibi <laughs> buraya geliyorum.
Üç gündür buradayız.
Sabahın dördünde kalkıyorum.
Evet.
Hazırlanıyorum, süsleniyorum, uçmaya geliyorum.
Evet, teşekkür ederiz. Ceyda Hanım, duygularınızı alalım efendim.
Merhaba.
Evet, ne düşünüyorsunuz?
Çok mutluyuz.
Sizin sayenizde buradayız.
<laughs> E, Ne demek?
Sponsorumuz Ceyda.
Ne demek, rica ederim.
Ceyda Erdem takip edelim arkadaşlar.
Sizlerle daha eğlenceli bu anı paylaşmak.
Evet, teşekkür ederiz.
Hoşça kalın.
Sağ olun. Evet, sizler neler düşünüyorsunuz?
Çok
Genç çiftlerimiz.
Hocam ben e, buradan e, anama sesleniyorum.
heyecanlıyım ben. Çok heyecanlıyım.
E, bankamdaki parayı alsın. <laughs> Korkuyorum, düşmeyiz inşallah. Teşekkürler.
Evet, <laughs> düşmeyeceğiz, düşmeyeceğiz hocam. Teşekkür ederiz.
Umarım düşmeyiz.
Sağ olun. Düşmeyeceğiz. <laughs> Evet. Evet, gidiyoruz arkadaşlar. Allah, ürkünç. Ee, aynı kompartmanda mıyız? Evet. Bir saniye tutabilir misiniz? Çok teşekkürler.
Ben seni tutayım mı çıkarken?
Evet, sağ olun. Evet, kompartmana geldik hocam. Evet, teşekkür ederiz. Sağ olun. Evet, gel. Hadi bismillah. Evet. Bizi bıraktı gidiyor.
Geldik.
Evet.
Teşekkür ederim.
Aa! Yeter olduk. <laughs> Özlemciğim.
Ben oturdum buraya kuzen.
<laughs> Olduk.
Gözlükçe arka. Ha, abla bak dünküyle aynı. Hava.
Tamam.
Ona göre sen işte buralara.
Tamam. Burası bende.
Oralar sende.
Tamam, buralar bende. Buraları ben halledeceğim. Hazır mısın Başak? Gidiyoruz. Hazır mısınız arkadaşlar? Hazır mısınız? Gel. Sıkı tut. Gel. Hazır mısınız? Kalkıyoruz. Kalkışa geçiyoruz. Yüzümüz yanacak. Saçımı bir düzeltemedim ya. Aa, ben çantayı şuraya bağlayacaktım. Doğru ya.
He.
Şunu şöyle bağlayalım hocam. Çıtlayalım onu. Evet, tamam. Oh, rahatladık. Tamam. Süper. Yüzümüz yanacak. Isıtıyor bizi, ısıtıyor. Öyle düşün. Düşebilir. Sen şimdi kalkış anında her şeyini kolajen et. Ha, telefonu falan hep sıkı tut. Evet, geriliyor musun?
Evet, çok korkuyorum.
Duygularını alalım. Korkma, merak etme, senin düğününü yapacağız. Senin düğününü yapmak için geri indireceğim bunu. Ya Rabbel Alemin, bismillah, sıkı tutun. Sıkı tutun Başak.
O taraf, bu taraf daha iyi mi kanki?
Biz hazırız. <laughs>
Hocamız iniş pozisyonunda inecek. Hoca bu tarafa bakacak.
Evet, bir daha göster bakayım örneği. Evet. Vay. <laughs> Evet, hosteslik deyince de.
Üç tane saçım vardı, hepsi gitti Ceyda.
Kanka şunun altında
Var mı tanıdık saçı gibi Ceyda?
Şurada duruyorum ben yanmasın diye.
Kırmızı oldu.
Azıcık da saçınızın döküldüğüne şükredeceksiniz. Daha şeyleri var.
Evet. Bir şey söyleyeceğim, benim gözlüğüm yok.
Benim elimde.
Hayır, diğer gözlüğüm. Göz gözlüğüm. Gözlükler cepte. Sağlıcakla. Vallahi gidiyoruz. Kalktık.
Yetim, yetimler.
Ara gazlı. Başak kalktık.
Tiyatronun yanındayım.
Kalktık. <laughs> Gidiyoruz.
Tiyatroyu çek Naci.
Arkamda.
Çok hızlı yükseliyor. Evet. Bayılacak gibi hissediyorum.
Yörüklerin diyarı Serik. Serik'ten havalandık.
Onlar daha havalanamadı.
Aynen. Çekiyor mu fotoğraf zaten?
Ben sen video çeken sandım.
Hayır, fotoğraftı. Video çekiyorum.
Oldu.
Allah'ım, dün gözlüğümü kaybetmemiştim ve buraları çok net görüyordum. Şu an net <laughs> göremiyorum ama olsun. Böyle de çok güzel. Çıkar.
Gel ben de seni çekeyim.
Evet, bugünler Serik semalarındayız. Yanıyoruz Fuat abi. Ceyda Erdem. Ay pardon, elim yanlış yerlere değdi. Oo, kaptanımız. Şovlar eşliğinde.
Düzgün doğa çizgi.
İlk saçım olacak.
Şu an Antalya'da seyir semalarında yine süzülüyoruz. Yaklaşık rakım olarak dört yüz elli metreydik. Şu an sanırsam bakayım hmm, ölçümüme göre yaklaşık altı yüz metre yüksekliğe vardığımızı tahmin ediyorum. yedi yüz yedi yüz elli metre yükseleceğiz. Evet, şu an için wow wow wow. Yanıyoruz. İnanamıyorum. Sayın seyirciler, bakın ne kadar yüksekteyiz. Evet, şöyle bir de kendimi alayım. Evet, şurada nerede balonumuz? Heh, balonla kendimi alayım. Evet. Şuradan gün doğumunu göreceğiz. Tata. <laughs> Ne yapıyorsunuz çifte kumrular?
Benim ayaklarım bağ çözüldü. Ayaklarımı hissetmiyorum.
Ben yere bakmıyorum.
Şerefsiz bir ayaklarım yok şu an. Çok çok heyecanlıyım.
Çok heyecanlı mısın?
Hala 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 çok heyecanlıyım.
Duygularını alalım.
Testo Taylan herhalde.
Evet, senin duygu düşüncelerin nelerdir?
Ben kafam yandı. Kocaman iki tane saçı vardı, o da gitti artık. Yapacak hiç şey yok.
Neyse, ekersin artık, öyle diyelim.
Aynen, yapacak hiç şey yok.
Ceyda Erdem, duygularınızı alalım.
Mutluyum ya. Gerçekten birkaç kere daha yapabilirim. İnşallah Kapadokya'da da nasip olur.
İnşallah.
Teşekkürler.
Sizin sponsorluğunuzda burada olduğumuz için çok mutluyuz.
Rica ederim. Ee, ben teşekkür ederim geldiğiniz için. Ee, İnşallah iyi bir iniş olur. <laughs> İnişten sonra tekrar konuşalım.
Evet. İn, inişten sonra Ceyda Erdem'le ve diğer arkadaşlarla bütün bu duyguları tekrar konuşacağız.
Şey var mı?
Evet.
Aşağı inişte tuvalet var mı?
İnişten sonra... <laughs> Evet. Özlem Hanım, sizin duygularınızı alalım efendim.
Ah, benim anlatılmaz duygularım var. <laughs> Hangisinden başlasam bilemedim.
Dünkü yaşadıklarımızdan sonra neler düşünüyorsunuz?
Önce bir gözlüğümü takmam gerekiyor. <laughs>
Hangi gözlü, hangi gözlüğünüz?
Gözümün gözlüğü.
Evet arkadaşlar, bugün benim ikinci kez inişim. Dün de buradaydık. Ee, sağ olsunlar. Binmiştik. Tekrar binmeye geldik. Dün de çok keyifliydi. Bugün de çok keyifli.
Abi mantığa baksana baba.
Ee, bakalım bu sefer inişimiz nasıl olacak?
Bir sepette içinde uçuyor.
Dün biraz rüzgardan dolayı sert bir iniş gerçekleştirdik. Ama bu sefer daha iyi olacağını düşünüyoruz.
Bunlar diye balonları da alıyorlar eve eve.
Sağ olun. Teşekkürler.
Ama ben inmiştik aşağıya.
Evet, güneşi doğurduk arkadaşlar. Ceyda Erdem'in video çekinme, ay video diyorum, fotoğraf çekinme şeyleri.
Güneşi
Evet, bakın kaç kişi çekiyor Ceyda Erdem, görüyor musunuz?
Kaç kişi fotoğraf çekiyor?
Görüyor musunuz?
Pardon, fenomen misiniz? <laughs> Çabalıyoruz.
Pardon, benim fenomen misiniz? Duyamadık.
çabalıyoruz.
Teşekkürler.
Ekmeğimizin peşinde. Ay ikisi de hızlı hızlı geliyor.
Gel gel.
Tamam, güzel oldu.
Yananı görür Allah Allah Allah. Görür inşallah inşallah. Tanesi yoktur maşallah. Yananı görür Allah Allah Allah. Kuş hemen hemen yer değişiklikleri. Oyuncu değişikliği yaptık hocam.
Çok hızlı koşarsan aşağıya uçar.
Koy. Dün de burada evlilik teklifi falan edildi. Şaka yapıyorsun. Biz izliyoruz yani.
Evet, evet.
Ne yapalım?
Sadece pamuk tarlasına düştük o kadar.
Evet. <laughs> Poz verebilirsin.
Ha?
Duyamadık.
Hiç korkmuyorum. Buradan yarışmacılara selam olsun. <laughs> Birazdan Kıvanç Tatlıtuğ gibi atlayacağım. Selamlar.
Ben korkuyorum açıkçası ya. Yalan söyleyemeyeceğim. Çok tedirginim.
Yok yok, bitti, az kaldı. İnişe geçeceğiz birazdan.
İnelim artık.
İnişe geçeceğiz, korkmayın.
Her yükselişim benim şey oldu.
Evet. Bismillah. Ben nasılım? Gözlüğüm yok, göz gözlüğüm.
Göz.
<laughs> Gör, görüyormuşum gibi yapıyorum ama görmüyorum yani, çaktırmıyorum. Görüyormuşum gibi yapıyorum. Ama belediye başkan adaylığım devam ediyor. Hala e, buradan broşürleri dağıtma isteğim, hevesim sürmekte. Broşürleri dağıtacağım buradan herkese. Bütün Serik halkına. Serik, Serik halkının belediye başkanı olacağız. Ne yapalım ya? Öyle işte. Teşekkürler. Sağ olun. Duygularım bu kadar. Başak Hanım'la burada olmaktan keyif duyuyorum. Evet.
Doyamadı o.
Kendimi övmem de müthiş değil miyim? Kendimi övme konusunda. Aa, güneş çok güzel. Bak bak bak, bize çok güzel yansıdı. <laughs>
Nereye oturacağız?
Yok, birazdan.
Yutkunamıyorum. Şu an annem geldi sanki. <laughs>
<laughs> Yutkun geçer diyorum. <laughs>
Anne.
Ceyda'cığım sürpriz, iniyoruz.
Ne?
Anne.
Annesi, annesi.
Anne. Anne mi geldi?
Annesi nerede?
Yutkunca sakız çiğne ya.
<laughs> Sakız çiğne sakız. Rafting yapmaya geldik.
Tutarız. Yüzümüze gelmesin, dikkat et çanta. Çanta yüzümüze gelmesin, dikkat et. Şöyle ben tutunurken onu da şöyle tutarım.
Açıyı alayım mı?
Al ön kamerayı ama sakın kamerayı bırakma telefonu.
Ön kameraya mı alayım?
Ön kamerayı al, kendini çek. <laughs> Ay çok fena in, in, şeydeyiz, fenalardayız.
iki yüz yirmi var, iki yüz kırk volt buna seneler oynat. Şey gibi yani.
Allah Allah, bismillah bismillah bismillah. <laughs> Ben başladım yine.
İmana girdik.
<laughs> Bana geldim yine. Selamlar.
Yemeye ne kadar yemeye?
Bir şey var. Şimdi paraşüt açılabilir. <laughs> Paraşüt açılıp paraşüt açılıp iniyoruz. Evet. Biz vazgeçtik, geri kalkıyoruz.
Evet, muhtemelen.
<laughs> Konya yolundayım, Konya.
Bu alan da boş bak.
Şu an ne? Sertse telefonlara dikkat. Ne tarafa doğru oturduk? Bu tarafa doğru. Evet, onlar o tarafa doğru, biz de o tarafa doğru. Şöyle mi oturduk? Doğru mu? <laughs>
Evet evet. Telefonunu kaldıralım mı?
Telefonuna dikkat et.
Tamam, kaldırıyorum.
Sıkı tut. Ben sıkı tutacağım.
Kaldırıyorum. Sen onları al.
Tamam. Şöyle tutayım ben. Şöyle dursam daha mı iyi olur? Geldik mi? Gelmedik mi? Bismillah. Bismillah. Ayağına dikkat et. Dikkat et.
Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım, ne yapayım?
Dikkat et.
Normal insan gibi mi oturayım?
<laughs> Of.
Tam tersi, tam tersi.
Tam tersi.
Normal insan gibi mi?
Otur otur. Otur. Otur normal. Kafana dikkat et. İyi misin? Benim beyin travması modon.
Allah Allah.
Durabildik mi? Duramadık ki. Alkış, alkış, alkış. Ya hak, ya hak. Ya hak.
Durabildik mi diyor? Devriliyoruz bari.
Eee Başak anlatsana boş zamanlarında.
Boş zamanlarımda yerde, boş zamanlarımda yerde sürünüyorum.
Artık ayağa kalktın mı?
<laughs> Komşular gürültü yapmayın.
Bir daha istemiyorum.
Ay. Fotoğrafınızı çekeyim.
Evet. Ne düşünüyorsun Başak?
Çok iyi, çok mutluyum.
Evet. Evet, inebilir miyiz? Tamam mıyız?
İnşallah.
Hadi.
Gel artık.
Hadi saçımı alamıyorum. <laughs> Saçım.
Rahat herhalde orası yatıyor.
Güzel. Başak.
Bir dakika geliyoruz.
Geldik, sağ olasın. Pat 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 pat.
Tekme attın sen mi attın?
Evet. E, buradan Serik Devlet Hastanesi'ne.
Ay evet aynen.
<laughs> Travmatoloji. İyi misin?
Çok nasıl vurduk ama?
İyi misin? <laughs> Ben de vurdum.
Yeter artık.
Ama dünden daha şey sakin indik.
Sen ciddi misin?
Tabii.
Alt katta uyandık.
<laughs> Dün nerede, nerede uyandık?
Dün üst kattaydık ama bugün alt kattaydık.
Evet. Bakın sizi güzel yemyeşil çimlere indirdik. Görüyor musunuz? Dün biz pamuk tarlasındaydık.
Bugün çarşafı toplamak daha kolay oldu.
Evet. Olsun. Bu da keyifliydi. Evet. Peki benim inşallah
Başak nasıldı? Yarın gelir misin? Ben bir daha gelmem. Siz nasıl üç gün üst üste geldiniz?
nasıl dayandınız buna? Başak artık. Başak, Başak artık benim ne kadar çılgın bir insan olduğumu gördü.
Gerçekten nasıl dayandınız?
Evet. Kendinize geldiniz biraz. Evet, şimdi ne hissediyorsunuz?
Yani gayet,
Buyurun.
gayet güzeldi, heyecanlı bir inişti. Ben indim, herkes beni orada yatıyorum sandı ama ceketim tüpün altında <laughs> kalmıştı. İnemiyordu. Millet poz veriyorum zannetti. <laughs> Ben orada hem gülüyorum hem ceketimi çekiyorum falan. Olmadı ama güzeldi.
Teşekkürler. Siz ne düşünüyorsunuz?
Ortopediden randevu aldım. Benim kuyruk sokumu kırıldı herhalde. Sağ bacağı protez taktıracağız. Sıkıntı olabilir. Buradan ortopediye devam. Görüşürüz.
Evet Ceyda Hanım, size.
Bir an hayatıma sekerek devam edeceğim diye düşünmeye başladım. <laughs> Çok güzeldi.
Teşekkürler. Evet, siz Özlem Hanım ne düşünüyorsunuz?
Bir daha olsa bir daha gelirim. Artık ben düşmelere kalkmalara alıştım.
<laughs> Kadın bağımlısı oldu.
Bağımlılık yapmış diyor.
Herkes bu anı yaşamalı.
Herkes bunu deneyecek mi?
Herkes imana gelmeli.
Dün ben şimdi Allah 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 edaları atıyordum, nidaları atıyordum. Haklı mıymışım?
Çok, çok özür dilerim seninle dalga geçtiğim için.
Teşekkür ederim, teşekkür ederim. Evet, Antalya rüzgarı hocam. Başkadır. Antalya. Şık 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 şık. Evet, gel komple. Koş koş koş.
Bravo, bravo.
Sıkışın sıkışın sıkışın. Hey! Bitti mi sandınız? Geri döndük.
Aynen. Tamam.
Bindin mi?
Uşak beni yine rezil etti.
İyi misin?
Diyor ki tüplerin üstüne çık.
Nasıl gaz kok?
Nasıl çıkayım tüplerin?
Evet.
Çektik videomuzu. <laughs> Benim keyif alış. Benim keyif alışacak ama. Amcanın hala nasıl izleyiş?
Amca bizden vazgeçti.
Bitti mi sandınız?
Yo. <laughs> Niye çıktı onun?
Artık yok. Yok yok değil.
Kılıfı çıkmış. Dikkat et.
Dikkat et bebeğim. Bitti mi sandınız?
Yumuşacık davran. Ay çok güzelmiş. Bu ne kız? Yakamam takacağım. Çok güzeldi. Bir kez daha olsa bir kez daha gelirim. Yani ben bugün üçüncü günümde.
Yani yarın burada.
<laughs> Dokuz günlük iznimin altı gününü buraya gelmeyi düşünüyorum.
Hayatında ne değişiklikler oldu?
Kız ben bir de üç gündür buraya geliyorum. Her gün mesaiye kalkıyorum. Saatim çalıyor filan. Güzeldi yani, anlatılmaz yaşanır.
Teşekkür ederiz. Gördüğünüz gibi e, arkadaşlarımız çok memnun bindikleri için.
Anne. Anne. Ay ben çömüyorum.
Çöm kız. Safari'ye geldik dedim sana, niye çömmüyorsun? <laughs> Başak şu an pozisyonumuz hiç iyi değil.
Neresi koptu?
Kalk kız, geçtik artık.
Zaten acılarım ölüsü olmuşum.
Oğlum biz gidip yatacağız amına. Siz diyor ne yapacağınızı diyor.
Hemen.
Loto toto sayısal loto. Onu nasıl başardın?
Bilmiyorum, bir anda geldi şap diye oldu.
<laughs> Şimdi giderken mi oldu bu?
Evet.
<laughs> Çok iyi.
Yakaladık bugün bir kumar patlar.
Evet. Patlar. Aa o ne? Çamur bence o.
Çamur mu?
Evet. Tüh be, kandırdın bizi.
Aa. Kuş boku sanmıştım.
Kuş boku değilmiş arkadaşlar, çamur çıktı.
İşte kuşlar
Geldim hocam, bir saniye. Tamam, şuradan şöyle bir atayım. Tamam, okey. Şuradan da bir tane atıyorum. Kayabilirim ama. Tamam, basacağım, geldim. Tamam. Teşekkürler, aldım. Teşekkürler. Gülüyor duruyor gözümde. <laughs> Gözlüğü aramam yok mu? Evet. Gözlüğümüz gözümüze şükür. Şurada demir vardı, ona bas.
Bravo. Evet. İşlem üç başarılı. İşlem dört. Yuvarlanmayacak. Bravo. Ceyda'dan geliyor. Evet Yaşar. <laughs> Bravo. Sertifikalarımızı mı veriyorsunuz?
Tabii tabii tabii. Bundan on tane toplarsak pilot olacağız inşallah.
Şimdi onları pilot mu alıyoruz? Tamam. <laughs> Sertifikalarınızı alabilir miyiz? Çok teşekkür ederiz. Sağ salim yerdeyiz.
Aynen.
Yani ne diyeceksin, ne diyeceğine, deyip demeyeceğine hiçbir şey ne değer ne
Ne diyeyim? <laughs> Çok güzel bir iniş yaptık. Yine yirmi ile indik. Herkes mutluysa ben de çok mutluyum. Ben alıştım artık inmeye. Bu, bu şekilde rüzgarlı havalarda. Boğa burcu.
Burcunuz nedir?
Boğa. <laughs> Aynen.
Boğa burcu. Evet. Teşekkür ederiz. Sağ olun bizi sağ salim indirdiğiniz için.
Ben de, sağ olun. Ben de teşekkür ederim.
Evet, pilotumuza bir alkış.
Sağ olun.
Evet, teşekkürler.
Teşekkürler.
Evet. Evet, sizin de duygu düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Mükemmel bir atlayış oldu. Yarışmacıları yine tebrik ediyoruz.
Evet.
Anka Balon'a bekleriz yani.
Evet, Anka Balon.
Tabii Anka Balon. Başka yok.
Teşekkürler. <laughs> Evet, duygu düşüncelerinizi merak ediyoruz.
Duygu düşüncelerim sizinkini merak ediyoruz aslında, değil mi?
Biz çok keyif aldık. Çok teşekkür ederiz bu deneyimi bize yaşattığınız için.
Ne demek, herkes buyurup gelebilir, herkes eğlenmeye gelebilir buraya.
Evet, nereye gelecekler? Nasıl iletişim kuracaklar? Neredeyiz? Burası neresi?
Tabii ki bizim şirketimiz Anka Balon olarak geçiyor. Anka Balon üzerinden aratabilirler. Yerimiz Aspendos'ta. Aspendos üzerinde gördüğümüz gibi uçuşlarımız gerçekleşmekte. İnişlerimiz duruma göre yirmi kilometre hızlı olabiliyor, on beş kilometre hızlı olabiliyor. yirmi kilometre üzeri olursa çok eğleneceksiniz, ondan emin olun. <laughs> Kendiniz deneyimle.
Evet, biraz önce olduğu gibi mi?
Aynen öyle, kendinizin deneyimlediği gibi. Tavsiye ederim herkese.
<laughs> Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Kamera arkası ekibi. Evet. Hocam şimdi iki gündür buradayım. <laughs> Üçüncü güne Allah kerim. Yaşıyoruz çok şükür. <laughs> Evet, dün de ettiğim dua gibi. E, Allah'ım daha gezecek çok yerim var. <laughs> Sırf onların adına. Onun haricinde e, burada bu deneyimi benimle yaşayan arkadaşlarıma çok teşekkür ederim. Çok keyifliydi. E, dünkü kadar eğlenceli <laughs> değildi ama Özlemciğimle. Burada Özlemciğimi almak isterim.
Dün V I P kav- şeydeyiz.
<laughs>
<laughs> Kabindeydik. Sadece ikimizdik.
Evet.
Vura vura, tokuşa tokuşa.
Dokunca dokunca. Bir bakmışım Özlemciğim üstte. Aa ne yapıyorsun diyorum. Sonra bir bakmışım ben altta falan böyle. Çok garipti.
Güzeldi. Herkese öneririz, gelsinler, eğlensinler, gitsinler.
Evet. Evet. Evet.
Evet.
Teşekkür ederiz. Çok keyifliydi.